Korku inisiyatifi önler konusunu okuyacağız. Korku meselesini ele aldık. Çoğumuzun korku dolu olduğunu ve korkunun tıpkı ağaca yapışan sarmaşık gibi bizi insanlara yapıştırdığı için inisiyatifi öldürdüğünü gördük. Anne babamıza, eşimize, oğullarımıza, kızlarımıza ve mallarımıza sımsıkı sarılıyoruz. Korkunun dışa dönük biçimi budur. Diğer yandan içsel dünyamızda yaşadığımız korku yüzünden bizler yalnız kalmaktan kaçıyoruz. Bir sürü sarimiz, mücevherimiz veya başka malımız olabilir ama içsel anlamda, psikolojik açıdan çok yoksuluz. İçsel olarak ne kadar yoksulsak, insanlara, mevkilere, mal mülke bağlanmak suretiyle kendimizi görünüşte o kadar zenginleştirmeye çalışıyoruz. Korktuğumuz zaman yalnızca dışsal şeylere sarılıp kalmayız. Ayrıca gelenek gibi içsel şeylere de bağlanırız. İçsel dünyayı yetersiz ve boş olan çoğu insanı ve çoğu ihtiyara göre gelenek önemlidir. Kendi arkadaşlarınız, ebeveynleriniz ve öğretmenlerinizde bu durumu gözlemlediniz mi hiç? Bunu kendinizde fark ettiniz mi? Korkuyu, içsel korkuyu yaşadığınız zaman bir geleneğe uyarak saygınlık kazanmak suretiyle o korkunun üstünü örtmeye çalışırsınız ve böylece inisiyatifi yitirirsiniz. İnisiyatifinizi yitirerek sadece takip ettiğiniz için de gelenek büyük önem kazanır. İnsanların söylediklerinin oluşturduğu gelenek, geçmişten gelip kuşaktan kuşağa devredilen gelenek, hiçbir anlam taşımayan tekrarlamalardan oluştuğu için hayata canlılığı ve heyecanı olmayan gelenek. İnsan korktuğu zaman hep taklit etmeye eğilim gösterir. Bunu hiç fark ettiniz mi? Korkan kişi başkalarının taklit eder. Geleneğe, anne babasına, eşine, kardeşlerine sarılır ve taklit inisiyatifi yok eder. Bildiğiniz gibi bir ağaç resmi çizdiğinizde ağacı taklit etmezsiniz. Onu olduğu gibi kopyalamazsınız. O bir fotoğraf olurdu. Bir ağaç, çiçek ya da gün batımı çizme özgürlüğüne sahip olmak için çizeceğiniz şeyin size aktardığı duyguyu, o şeyin anlamını, değerini sezmelisiniz. Bu çok önemlidir. Onu salt kopyalamak değil de anlamını aktarmaya çalışmak. Çünkü ancak ondan sonra yaratıcı etkinliği başlatırsınız. Ve bunun için de özgür bir zihnin, geleneğin ve taklidin yükünü taşımayan bir zihnin olması gerekir. Oysa kendi hayatınıza ve çevrenizdeki insanlara bir bakın. Ne kadar geleneksel, ne kadar taklitçi. Öte yandan bazı konularda taklitçi olmak zorundasınız. Giydiğiniz kıyafetlerde, okuduğunuz kitaplarda, konuştuğunuz dilde. Bunlar taklidin değişik türleridir. Fakat bu seviyenin ötesine geçmemiz ve olan bitenleri kendi başımıza düşünüp çözme özgürlüğüne sahip olmamız gerekir. Böylece başkalarının söylediklerini hiç düşünmeksizin kabullenmeyiz. Bu noktada size akıl veren kişinin kim olduğu hiç önemli değildir. İster okulda öğretmen, ister anne veya baba, ister büyük din hocalarından biri olsun fark etmez, başkalarının sözlerine kulak asmayın.
Birinin peşinden gitmeyip meseleleri kendi başınıza düşünüp taşınarak çözmeniz çok önemlidir. Çünkü taklit etmek korkuya işaret eder. Öyle değil mi? Birisi size istediğiniz şeyi cennet ya da daha iyi bir iş sunduğu anda onu elde edememe korkusu uyanır içinizde. Bu nedenle kabul etmeye, o kişinin peşinden gitmeye başlarsınız. Bir şeyi istediğiniz sürece korkuya mahkum olursunuz ve korku zihninizi köreltir. Dolayısıyla özgür olamazsınız. Özgür bir zihnin nasıl olduğunu biliyor musunuz? Kendi zihninizi hiç gözlemlediniz mi? Özgür değil, öyle değil mi? Siz hep arkadaşlarınızın sizin hakkınızda söylediklerini önemsiyorsunuz. Zihniniz bir çit veya demir parmaklıklarla çevrelenmiş bir eve benziyor. Bu durumda yeni olan hiçbir şey onun içine giremez. Ancak korku olmadığında yeni bir şey gerçekleşebilir. Öte yandan zihnin korkudan kurtulması son derece zordur. Çünkü bu taklit etmek, takip etmek isteğinden sahiden sıyrılmayı, servet biriktirme veya bir geleneğe uyum sağlama arzusundan kurtulmayı ima eder. Ama bu sizin çirkin bir şey yapacağınız anlamına gelmez. Korku olmadığında, zihin gösteriş yapmayı istemediğinde ve mevki ya da itibar peşinde koşmadığında zihinsel özgürlük varlık kazanır. O zaman zihin taklit duygusundan kurtulur. Ve böyle bir zihne sahip olmak çok önemlidir. Zihnin alışkanlık oluşturma mekanizmi olan gelenekten sahiden kurtulmak çok önemlidir. Bu çok mu zor? Sizin coğrafyanız veya matematiğiniz kadar zor olduğunu sanmıyorum. Çok daha kolay. Yalnızca sorun şu ki siz bunu hiç düşünmediniz. Belki hayatınızın 10 veya 15 yılını okulda bilgi toplamakla geçiriyorsunuz. Ama bu meseleler üzerine layıkıyla eni konu düşünmeye hiç zaman ayırmıyorsunuz. Bir hafta, bir gün bile. İşte bu yüzden size çok zor geliyor ama aslında hiç zor değil. Aksine eğer buna zaman ayırırsanız zihninizin nasıl çalıştığını, işlediğini, tepki verdiğini kendiniz de görebilirsiniz. Ayrıca henüz gençken zihninizi anlamaya başlamanız çok önemlidir. Aksi halde pek anlamı olmayan bir geleneği takip ederek büyürsünüz. Taklit edersiniz ki bu da içinizde korku tohumları ekmeye devam eder ve böylece asla özgür olamazsınız. Burada Hindistan'da geleneğe ne denli bağlı olduğunuzu hiç fark ettiniz mi? Belli bir adete uygun şekilde evlenmeye mecbur kalıyorsunuz. Anne babanız eşinizi seçiyor. Belli ayinleri yerine getirmelisiniz. O ayinlerin anlamı olmayabilir ama siz onları yerine getirmek zorunda kalıyorsunuz. Peşinden gitmeye mecbur olduğunuz lideriniz var. Eğer çevrenize şöyle bir bakarsınız, size dair her şeyin, otoritenin iyiden iyiye yerleştiği bir hayat tarzını yansıttığını görebilirsiniz.
Gurunun otoritesi var. Siyasi grubun otoritesi var. Ebeveynlerin ve kamuoyunun otoritesi var. Uygarlık ne kadar eskiyse, bir dizi taklitleriyle geleneğin ağırlığı ne kadar büyükse ve zihin bu ağırlıkta ne kadar yüklüyse o kadar özgürlükten uzaklaşır. O zaman siyasi özgürlükten veya başka özgürlük türlerinden söz etseniz dahi birey olarak siz asla kendi başınıza keşfetme özgürlüğüne sahip olamazsınız. Her zaman bir guruyu ve öğretmeni takip edersiniz. Bir idealin veya saçma sapan bir batıl inancın peşinden gidersiniz. Demek ki bütün hayatınız belli ideallerle kısıtlanmış, sınırlanmış, kuşatılmış durumda ve içinizin derinliklerinde korku var. Eğer korku varsa nasıl özgürce düşünebilirsiniz ki? İşte bu nedenle bütün bu meselelerin farkında olmak çok önemlidir. Bir yılan gördüğünüzde ve onun zehirli olduğunu bildiğinizde ona yaklaşmaz, ondan kaçarsınız. Fakat inisiyatifi engelleyen bir dizi taklide saplanıp kaldığınızı bilmiyorsunuz. Onların ayaklarınızı zincirlediğinin farkında değilsiniz. Eğer onların size nasıl ket vurduğunun bilincine varmaya başlarsanız, başkalarının söylediklerinden ötürü korku duyduğunuz için, anne babanızdan veya öğretmenlerinizden korktuğunuz için taklit ettiğiniz gerçeğinin farkına varırsanız, o zaman içine hapsolup kaldığınız bu taklitleri gözlemleyebilir, inceleyebilir ve tıpkı matematik veya başka bir bilim dalını araştırır gibi araştırabilirsiniz. Söz gelimi, neden kadınlara erkeklerden farklı davrandığınızı biliyor musunuz? Niçin kadınları hor görüyorsunuz? En azından erkekler sık sık bunu yapıyor. Neden tapınağa gidiyorsunuz? Neden ayinler yapıyorsunuz? Neden guruları takip ediyorsunuz? Gördüğünüz gibi önce bütün bu hususların farkına varmanız gerek. Ondan sonra söz konusu hususları ele almaya, incelemeye, sorgulamaya başlayabilirsiniz. Fakat eğer son 30 asır önce geçtiği için her şeyi gözü kapalı kabullenirseniz o zaman bunun hiçbir anlamı olmaz, değil mi? Hiç kuşkusuz bizim bu dünyada ihtiyaç duyduğumuz şey daha fazla taklitçi, daha fazla lider ve daha fazla takipçi değildir. Bizim şimdi ihtiyaç duyduğumuz şey tüm bu sorunları yüzeysel veya üstünkörü değil de derinlemesine incelemeye başlayan sizin ve benim gibi insanlardır. Ancak o zaman zihin yaratma özgürlüğüne, düşünme özgürlüğüne ve sevme özgürlüğüne sahip olabilir. Eğitim bizim doğayla, varlıklarla ve diğer insanlarla nasıl doğru ilişkiler kurabildiğimizi keşfetmenin bir yoludur. Fakat zihin fikir üretiyor ve bu fikirler öylesine güçlü, öylesine baskın hale geliyor ki bizim daha ötelere bakmamıza engel oluyor. Korku olduğu sürece geleneği takip etmekten kurtulamayız. Korku olduğu sürece taklit de olacaktır. Salt taklit eden bir zihin mekaniktir, değil mi? İşleyişi itibariyle bir makineye benzer o. Yaratıcı değildir. Bizim sorunlarımızı düşünemez.
Kimi eylemler doğurabilir, kimi sonuçlar üretebilir ama yaratıcı olamaz. Şimdi hepimizin, gerek sizin ve benim gerekse öğretmenlerin, yöneticilerin ve otoritelerin yapması gereken şey, birlikte tüm bu sorunları ele almaktır. Böylece olan bitenleri kendi başına düşünebilen ve geleneksel bir saçmalığa bağlı kalmayan olgun bireyler olarak buradan ayrılırsınız. O zaman sahiden özgür olan bir insanın saygınlığını kazanırsınız. İşte bu eğitimin asıl amacıdır. Eğitimin amacı sadece sizi belli sınavlara hazırlayıp hayatınızın geri kalanını memur, avukat, ev hanımı ya da çocuk yetiştirme makinesi olmak gibi yapmayı istemediğiniz bir şeyi yaparak geçirmeye zorlamak olmamalıdır. Sizi korkusuzca özgür düşünmeye sevk edecek kavramanıza, sorgulamanıza, araştırmanıza yardım edecek bir eğitim olmakta ısrarcı olmalı. Öğretmenlerinizden bunu talep etmelisiniz. Sizi korkusuzca özgür düşünmeye sevk edecek, kavramanıza, sorgulamanıza, araştırmanıza yardım edecek bir eğitim almakta ısrarcı olmalı, öğretmenlerinizden bunu talep etmelisiniz. Aksi halde hayatınız boşa gider, değil mi? Eğitimli oldunuz, master veya doktora sınavlarını geçtiniz. Sırf para kazanmak zorunda olduğunuz için hoşlanmadığınız bir işe girdiniz, evlendiniz, çocuk yaptınız ve hayatınızın geri kalanını bu şekilde geçireceksiniz. Sefil, mutsuz, huysuz olacaksınız. Daha fazla bebek, daha fazla açlık, daha fazla sefalet dışında sizi geleceğe bağlayan bir şey olmayacak. Eğitimin amacının bu olduğunu söyleyebilir misiniz? Hiç kuşkusuz eğitim size çok ince düşünme konusunda yardım etmelidir. Ancak bu sayede hayatınızın geri kalan bölümünde saplanıp kalacağınız sefil bir şeyi değil de sevdiğiniz şeyi yapabilirsiniz. Öyleyse henüz gençken içinizdeki hoşnutsuzluk ateşini körükleyin. Bir devrim hali içinde olmalısınız. Sorgulamanın, araştırmanın, keşfetmenin, olgunlaşmanın vakti geldi. Dolayısıyla doğru eğitim almak konusunda öğretmenlerinize ve anne babanıza karşı ısrarcı olun. Sınıfta oturup falanca kral veya filanca savaş konusunda bilgi edinmekle yetinmeyin. Tatmin olmayın. Öğretmenlerinizin yanına gidip onlara sorular sorun, sorgulayın, keşfedin. Eğer onlar yeterince zeki değilse sizin yapacağınız sorgulama onlara zekalarını kullanma konusunda yardım edebilir. O zaman okuldan mezun olduğunuzda olgunluğa, gerçek özgürlüğe adım atarsınız. Ondan sonra ölene değin doğruyu öğrenmeye devam edersiniz ve mutlu, zeki bir insan olursunuz. Korkusuzluk alışkanlığını nasıl edineceğiz? Krishnamurti'nin dinleyiciye cevabı şu. Kullandığınız sözcüklere bir bakın. Alışkanlık sözcüğü. Sürekli yinelenen bir hareketi ima eder.
Eğer bir şeyi tekrar tekrar yaparsanız bu yalnızca monotonluğu perçinlemeye yarar. Korkusuzluk bir alışkanlık mıdır? Hiç kuşkusuz. Ancak hayatın sorunlarıyla karşı karşıya gelip onları inceden inceye gözden geçirebildiğinizde, onları görüp tahlil edebildiğinizde korkusuzluğa kavuşursunuz ama bunu alışkanlığa saplanıp kalmış bitkin bir zihinle yapamazsınız elbette. Eğer alışkanlık gereği bir şeyler yapıyorsanız, alışkanlıklarla yaşıyorsanız, o zaman siz taklit etmekten öteye geçemeyen bir makineden farksızsınız demektir. Alışkanlık tekrarlamakta bir şeyi tekrar eden, hiç düşünmeden yinelemektir ki bu da çevrenize bir duvar örme etkinliğinden başka bir şey değildir. Alışkanlıklarla çevrenize duvar ördüğünüzde korkudan sıyrılamazsınız. Ve sizi korkak kılan o dört duvar arasında yaşamaya mahkum olursunuz. Yaşamda olup biten her şeye göz atmak, yani her sorunu, her olayı, her düşünceyi ve duyguyu, her tepkiyi incelemek için gereken zekaya sahip olduğunuzda ancak o zaman korkudan kurtulabilirsiniz. Bu bölümün sonuna geldik.